Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Huawei GR5 2017'ye format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Huawei yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Format menüsü geldi arkadaşlar. Elimizi tuşlardan çekebiliriz. Bu menüde dokunmatik kullanabiliriz arkadaşlar. İsterseniz tuşlarla da yapabilirsiniz. Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz. Burada tekrardan Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz. Ve bu işaret dolasıya kadar bekliyoruz. Telefon çok doluysa bir 5 dakika bile sürebilir. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, çıkan menüde Reboot System Now'a tıklıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Huawei GR5'e format bu şekilde atılıyor. GR5 2017 arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlarda birkaç çeşit daha var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.